Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua Sureler kanalımıza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 5. sınıf Peygamberimiz Hayat Dersi 2. dönem 1. sınav sorularını hep beraber inşallah çözmeye çalışacağız. Ben kitabınızdaki konulara benzer sorular oradan hazırlamaya çalıştım. İnşallah umarım ki gerçek sınavda buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bundan tam 100 puanı alırsınız. Bizlere destek için eğer kanalımıza abone olursanız ve bir yorum yazarsanız çok seviniriz. Lütfen sizden ricamız da videolarımızı tüm sosyal medyalarda WhatsApp, Twitter, Facebook'ta paylaşın ve diğer arkadaşlarınız bunlardan istifade etsinler. Şimdi hep beraber sınavda 100 almaya var mıyız diyelim ve sınavımıza geçelim. Birinci kısmımızda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Kişinin gösteriş yapmak için yaptığı davranışlara ibadet denir. Evet, doğru mu arkadaşlar bu? Hayır, değil mi? Kişinin gösteriş için yaptığı davranışlara ibadet değil, riya yani iki yüz denir. O yüzden bu ifademiz yanlış oluyor. Peygamberimiz sokakta gördüğü çocuklarla şakalaşmaktan kaçınmış ve uzak durmuştur. Sizce bu doğru mu arkadaşlar? Hayır, değil mi arkadaşlar? Peygamberimiz çocuklarla şakalaşmıştır ve onlardan asla uzak durmamıştır. Peygamberimiz doğmadan önce babasını, doğduktan sonra ise annesini kaybetmiştir. Evet, Peygamberimizin doğmadan önce babası vefat ediyor. Doğduktan sonra da annesi 6 yaşındayken vefat ediyor. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz çocukları çok sever, onlarla şakalaşırdı. Evet, bu da değil mi doğru? Peygamberimizin bir önceki soruda ona benzer bir ifade vardı. Çocukları çok severdi ve onlarla şakalaşmaktan da çok hoşlanırdı. Devam edelim. Peygamberimizin etrafındaki çocuklar ona saygılı davranırlardı. Evet, değil mi? Tabii ki doğru. Peygamber onlara karşı çok cana yakın olduğu için onlar da Peygamber Efendimiz'e karşı çok cana yakın ve sevgi, saygılı davranırlardı. Peygamber Efendimiz karşılaştığı kişilere selam verirdi. Evet. Değil mi? Selam zaten bizim dinimizin rüknü. Dolayısıyla Peygamber zaten bu işin başındaki kişi olduğu için tabii ki karşılaştığında insanlara, kişilere selam verirdi. Devam ediyoruz. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberlerin sonuncusudur. Doğru mu arkadaşlar? Tabii ki doğru değil mi? Bundan sonra başka peygamber gelmeyecek. Kur'an-ı Kerim'de de Peygamber Efendimizin son peygamber olduğu orada belirtiliyor. Peygamberlerin kendilerine inanmayan insanlara peygamberliklerini ispat etmek amacıyla gösterdikleri olağanüstü olaylara kudret denir. Hatırlayın, peygamberlerin bazı ümmetlere yapmış olduğu bazı olağanüstü olaylar vardı. Bunlara ne isim veriyorduk? Değil mi? Mucize arkadaşlar. Dolayısıyla kudret değil. Bu ifademiz yanlış. Devam edelim.
Peygamberimiz yetim Habibe'ye sahip çıkmıştır. Evet, Peygamber zamanında yetim Habibe diye bir çocuk var biliyorsunuz. Peygamber ona sahip çıkmış mıdır? Evet, sahip çıkmıştır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de doğru. Devam ediyoruz. Risalet Arapça bir kelime olup elçilik anlamındadır. Evet, doğru değil mi arkadaşlar? Risalet aynı zamanda peygamber elçilik anlamına gelmekte. Evet, bu şekilde birinci kısmı bitirdik arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuz kısmına. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor arkadaşlar. Burada bakın. Burada bazıları çıkmaz. Ben bunun üzerine kendim yazdım. İşte burada eşrefi mahlukat yazıyor. Burada yetim, samimiyet, rahmet, şemail, işte besmele, merhamet, saygı ve Hazreti Ali. Bunları buradaki gerekli yerlere dolduralım arkadaşlar. Küçüklerimize sevgi ve şefkatle davranmayan, büyüklerimize nokta nokta göstermeyen bizden değildir diyor arkadaşlar. Hangisi sizce? Bir bakalım. Evet. Sevgi buraya tabii ki saygı değil mi gelecek? Buraya saygı gelecek. O yüzden bunu da buradan kaldırıyoruz. Nokta nokta yaratılmışların en şereflisi anlamına gelir. Evet, Allah'ın yarattıkları en şereflisi insandır. Bunun da diğer adı ne arkadaşlar? Tabii ki eşrefi mahlukat değil mi? Yani mahlukların en şereflisi demek. Eşrefi mahlukat. Evet, devam edelim. Nokta nokta sözlükte içtenlik, kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık, doğruluk anlamlarına gelir. Nedir bu arkadaşlar? Anlamı tabii ki değil mi? Samimiyet. Samimiyet. Devam ediyorum. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yemeğe nokta nokta ile başlanmasını Müslümanlara tavsiye etmiştir. Şıklara baktığımızda değil mi? Zaten görüyoruz. Peygamberimiz her yemeğe başladığında mutlaka besmele ile, yani Bismillahirrahmanirrahim ile başlarmıştı. O yüzden bunun da cevabı besmele olacak. Besmele. Devam ediyoruz. Nokta nokta babası olmayan kişiye verilen isimdir. Evet, nedir bu arkadaşlar? Şıklara bakalım. Tabii ki yetim, babası olmayan kişiye verilen isimdir arkadaşlar. Hazreti Peygamber'in beşeri yönünü kendine konu edilen ilim dalına nokta nokta denir. Evet, kendi fiziksel özelliklerini anlatan ilim dalı. Buna biz arkadaşlar şemail diyoruz. Cevabımıza şemail olacak. Devam edelim bakalım. Nokta nokta Kur'an-ı Kerim'de salat kelimesiyle ifade edilmiştir. Salat diğer ismi biz kullanıyoruz değil mi? Neydi? Hatırlayalım. Hani hayyâle salat diyoruz ya ezan içerisinde. Yani dedim haydi namaza diyor. Dolayısıyla bunun diğer adı arkadaşlar namazdır diyebiliriz. Namaz. Evet. Nokta nokta ilk Müslüman çocuktur. İlk Müslüman çocuk kimdir? Tabii ki değil mi? Hazreti Ali Efendimiz. Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'e en önce inanan insanlardan.
Biz seni alemlere ancak nokta nokta olarak gönderdik. Evet, En'am suresine geçen bir ayet. Burada boşta hangisi gelmeli arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Hangisi? Rahmet. Evet. Şuraya yazalım. Biz sizi alemlere rahmet olarak gönderdik. Devam edelim. Nokta nokta şefkat gösterme, acıma, yumuşak huylu olma demektir. Zaten bir tane kaldı değil mi? O da merhamet. Yani merhametli olma, kişideki, karşıdaki insana şefkatli davranma, ona acıma anlamına gelir. Şimdi bu kısmı bitirdik. Gelelim diğer kısmımıza. Evet. Burada arkadaşlar test sorularımıza, bunlara devam edelim isterseniz. Sizin en hayırlılarınız hanımlarınıza karşı en iyi davrananınızdır buyuran Hazreti Peygamber eşine karşı tutumu nasıl olmuştur? A. İşlere hiç yardımcı olmazdı. B. Kırıcı ve incitici davranırdı. C. Saygılı ve anlayışlıydı. D. Eşine hiçbir zaman danışmazdı. Evet. Zaten cevap kendini burada belirtiyor değil mi? Peygamberimiz aslında bunun hepsini yapıyor. Sadece yani bunların hepsinin tam tersini yapıyordu. Saygılı ve anlayışlı aynı zamanda. Dolayısıyla cevabımız bu olmak zorunda. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarına karşı tutum ve davranışları arasında gösterilemez? A. Çocuklarına sevgi ve merhametle yaklaşmak. B. Çocukları arasında cinsiyet ayrımı yapmak. C. Çocuklarıyla vakit geçirmek. D. Önemli konularda çocuklarının görüşünü almak. Evet, hangisi sizce arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Çocuklar arasında cinsiyet ayrımı yapmak. Bunu Efendimiz asla yapmazdı. Kız erkek çocuklarını hiçbir şekilde birbirinden ayırt etmezdi. O yüzden bu kesinlikle arkadaşlar olumlu bir davranış değil. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice ile evliliği sonucu doğan çocuklarından biri değildir? A. İbrahim, B. Kasım, C. Rukiye, D. Ümmü Gülsüm. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki İbrahim değil mi? Bu biliyorsunuz Hazreti Mariye annemizden dünyaya gelen bir çocuk. O yüzden bu Hazreti Hatice ile evliliğinden gelen bir çocuk, dünyaya gelen bir çocuk değil. Cevabımız da bu olması gerekiyor. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocuklarla olan iletişim şekli değildir? A. Sevecen, B. İlgili, C. Şefkatli, D. Katı kalpli. Cevap zaten kendileri değil mi? Gösteriyor burada. Tabii ki katı kalpli. Peygamberimiz çocukları hiç kimseye karşı katı kalpli olmamıştır. Herkese karşı şefkatli olmaya çalışmıştır. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi tevazu kelimesinin tam karşılığıdır? A. Kibir, B. Üstün görmek, C. Kıskançlık, D. Alçak gönüllülük. Zaten tevazunun diğer bir anlamı da alçak gönüllü olmak değil mi? Dolayısıyla D şıkkımız burada doğru olmuş oluyor. Devam edelim. Her ağacın bir meyvesi vardır. Gönlün meyvesi nokta noktadır diyor. Hadiste boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bu önemli. A. Çocuk, B. Baba, C. Anne, D. Teyze. Tabii ki çocuk değil mi arkadaşlar? Bu zaten soru kendini gösteriyor. Dolayısıyla bunu da cevabımız A şıkkı olarak işaretledik. 9. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi ailesindeki çocuklara aşağıdakilerden hangisini öğütlememiştir? Bak, öğütlememiştir. Dikkat edin.
Peygamber o ailesinde oldukları için kendilerini ayrıcalıklı ve üstün görmeyi. B. Bir tek hurma bile olsa sadaka almamayı. C. Terbiyeli olmayı. D. Doğru söz olmayı. Hangisini arkadaşlar size öğretmemiş? Tabii ki değil mi? Peygamber ailesinden oldukları için kendilerini ayrıcalıklı ve üstün görmeyi. Bu şekilde asla kendilerini böyle görmeden istememiştir. Bu o yüzden doğru şıkkımız. Gelelim son sorumuza. Her peygamber kendi toplumuna, ben ise bütün insanlara peygamber olarak gönderildim buyuran hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadiste hangi özelliği vurgulanmaktadır? A. Doğruluğu, B. Güvenilirliği, C. Günahsızlığı, D. Evrenselliği. Burada bakın tüm toplumlar yani genel olarak gönderildiğini ifade ettiği için burada evrenselliği ortaya çıkıyor, ön plana çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkı olmuş oluyor. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı 2. dönem 1. sınav sorularını hep beraber çözdük. Ben inanıyorum ki hepiniz bu sınavdan tam 100 puanı alacaksınız ve bu döneminizde çok güzel bir şekilde takdir teşekkürlerle inşallah bitireceksiniz diyelim arkadaşlar. Bizlere yine destek için lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, yorum yazın. Videolarımızı WhatsApp, Twitter, Facebook gibi yerlerde, YouTube'da paylaşın ve herkes bunlardan inşallah istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.